Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda merkezi atama sürecinin başvuru süreciyle ilgili kısmı, doğru tercih aşaması ile ilgili kısmı sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Tabii iki bin bir, üç bin bir ve dört bin bir, yani kendi bölümünüzden bir atama yoksa herhangi bir lisenin, herhangi bir ön lisansın veya herhangi bir lisansın başvurabileceği kadrolar maalesef karşımıza çıkmadı. dört bin birde hiç çıkmadı. iki bin bir, üç bin birde bir iki tane karşımıza çıkmış oldu. Bu konuda tekrar üzgün olduğumuzu tabii ki de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ama şunu da net bir şekilde ifade edeyim. Kendi bölümünüzden bir atama olduğu müddetçe unutmayın ki dört bin bire göre veya üç bin bire, iki bin bire göre her zaman daha şanslı olacağınızı belirtmek istiyorum. Çünkü kendi bölümünüzdeki rakipler daha az olacağı için kendi aranızda yar-, yarışmış oluyorsunuz. dört bin bir demek tüm Türkiye'nin birbiriyle yarışması demek. Ama kendi bölümünden bir atama demek sadece kendi bölümünden mezun olan rakiplerle yarışmak demektir. O yüzden haliyle kendi bölümünüzden atama olup olmadığını muhakkak doğru bir şekilde kontrol edin. Nasıl kendi bölümünüzden atama var veya yok, onun da bilgisini birazdan aktaracağım arkadaşlar. Tabii onun haricinde lisansta ağırlıklı olmak üzere bazı işte mühendislikler, hukuk fakültesi mezunları, iktisadi ve idari bilimler fakültesi mezunları diğerlerine göre bir hayli yüksek veya denizcilik sörye mühendisliği gibi alımlar açılmış diğerlerine göre fazla. Sürveyan memur atamalarında bazı kategoriler, şartlar, özel şartlar, mesela bin bir diyor, bin yüz bir diyor. Burada, e, özel şartın erkek olma olduğunda söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle bir ayrım da var. Yani bin yüz bire sadece erkekler başvurabiliyor. Özel koşullarda bu yazılmış durumda en üst, e, kısımda arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Evet, burada bin yüz bir cinsiyeti erkek olmak diyor. Mesela buraya dikkat etmenizi istiyorum tabii ki de. E, bunun haricinde denizcilik sörye mühendisliği ataması olacak. Hani diğerlerine göre biraz daha düşük kapatabilecek bir alım olacağını da belirtmek istiyorum. Daha önceki serüvenlerde öyle oldu. Tekrar öyle olabilir. Buraya kimler başvurabiliyor? kırk dört doksan beşler mesela. kırk dört doksan beşler kimlermiş? Baktığımız takdirde Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği düzeyinden mezun olan kişiler. Yani buradaki kişiler aslında çok yüksek puanlarıyla yarışmıyor. Düşük puanlarla karşımıza çıkabilir. Daha önceki serüvende böyle olmuştu arkadaşlar. Çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, uluslararası ticaret ve lojistik, iktisat, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, işletme mesela rekor şu an işletmede. yüz yirmi yedi farklı kurumda, bakanlıkta atamalar açılmış durumda. Üniversite, bakanlık, kurum, kuruluş hepsinde sayılar yüksek olduğunda belirtmek istiyorum işletme bölümü. Tabii ön lisansta insan kaynakları, tıbbi laboratuvarın başvurabileceği bir iki yer vardı. Adalet mezun olan kişiler başvurabiliyordu. Yine onun üzerinde başvurusu vardı. Büro yönetimi yönetici asistanlığı, laborant veterinerde bir iki alım vardı. Teknikerlerde daha çok fazla alım vardı vesaire. Ön lisans, lisans için lise içinde teknisyen kadroları vesaire daha çok fazlaydı arkadaşlar. Tabii dediğim gibi kendi bölümünüzden atama olup olmadığını nasıl göreceksiniz? Bakın, Örnek veriyorum, lisans mezunusun. Lisans mezunu olan biri. Ne mezunudur? İşte fen bilgisi öğretmenliği. Fen bilgisi öğretmenliği hemen geldi, gördük yani ikili. Kaçmış? kırk bir elli dokuz. Bak kırk bir elli dokuz numaralı yere geliyor nitelik koşullarına. Daha doğrusu açılan kadrolara yazmış oluyor. Nitelik koşulunu gördükten sonra kırk bir elli dokuzu kırk bir elli dokuzu buraya yazıyor. Herhangi bir atama var mı? Hayır, yok. Sıfır. Kendi bölümünden atama olmadığını görecek. Veya matematik mezunumdur diyelim. Matematik yazıyor. Matematik bölümü mezunu biri kırk beş on yediye sahip. kırk beş on yedi yazıyoruz. Evet, otuz üç elli beş farklı kategori karşımıza çıkmış oluyor. Matematik bölümü, fen edebiyat mezunu. Bu arada çok güzel bir rakam bu arkadaşlar. Geçen senelerde neredeyse doğru düzgün bu düzeyde atama olmuyordu. Matematik bölümü mezunu olan kişiler muhakkak burayı değerlendirsin. kırk beş on yedi, elli beş kişilik kadro fena değil. Ama kadınlar için üzücü bir durum çünkü buraya erkekler başvurabiliyor. Bu da ayrı bir konu. Tam benim bölümden atama oldu derken hocam erkek şartı var dediğinizi duyar gibiyim ama maalesef durum bu şekilde arkadaşlar. Kendi bölümünüzden atama olup olmadığını işte hangi bölümden mezunsanız buraya yazıyorsunuz. Nitelik koşulunuzu görüyorsunuz. Daha sonra açılan kadrolara nitelik koşulunuzu yazıyorsunuz. Kaç tane açıldıysa orada şansınızı değerlendirmiş olacaksınız arkadaşlar. Peki şimdi elli beş tercih var. Ben nasıl doğru tercih verebilirim? Yani otuzun üzerinde bir tercih var. Zaten otuzun altındaysa hepsine tercih verecek. otuz tercih hakkınız var çünkü. otuzun üzerinde ise hangisini elemem daha mantıklı? Nasıl bir yöntem izlemeliyim ki başvuru yapmalıyım gibi birçok soru geliyor tabii haliyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlerin tüm açılan kendi bölümünüzdeki alımları şöyle bir alıp kopyalayıp başka bir dosyaya almanızı isteyeceğim. Bu bir diyeceksiniz. İkincisine geleceksiniz. Kopyalayıp yapıştıracaksınız. Bu birinci eleme yöntemi. Kendi bölümlerinizdeki bütün kadroları ayıklayın, bir yere entegre edin arkadaşlar. Daha sonra hepsini tek tek düzenlemiş oldunuz. elli beş tane işte farklı kategori yaptınız. İkinci eleme yöntemiyle sizin için gerçekten ihtimali en yüksek olan, sadece şehir bakımından değil, yani sadece istediğim şehir bakımından değil, ikinci eleme yönteminde gelebilme ihtimali diğerlerine göre daha yüksek olan yerler. Yani bu nasıl olacak hemen onu söyleyeyim. İşte çok fazla kategorisi olan vardır, nitelik koşulu olan vardır. Bir de çok az olan nitelik koşulu vardır. Şimdi çok fazla nitelik koşulu varsa rakip çok demek. Ama bir iki tane nitelik koşulu varsa rakip az demek. O yüzden bir iki tane nitelik koşulu olan yerleri eleyip, yani şuradan eleyip ikinci eleme yöntemine yüklemiş olacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki işte bu bunları diğerlerine göre daha mantıklı gördünüz. Nitelik koşulan, yani rakip daha az dediniz.
Ve ikinci eleme yöntemiyle bunu biraz daha indirgemiş oldunuz. elli beşten kırka indirdiniz. Hala otuz olmadı. Şimdi otuza indirgemeniz lazım. Son eleme yöntemiyle artık yapacağınız tek şey aralarından gerçekten gidebileceğiniz şehirler hangisi? Onu çekip o son eleme yöntemiyle olan kısma yüklemiş olacaksın ve bu şekilde otuz tercihini doldurmuş olacaksın. Yani ilk, ilk aşamada tüm senin için açılan kadroları yazıyorsun. Akabinde nitelik koşulları rakipler nerede daha azsa onu ikinci eleme yöntemine yazıyorsun. Akabinde son eleme yönteminde de kıyıda köşede kalmış şehirler, küçük şehirler veya doğu, batı, kuzey, güney her tarafından gerçekten her bir algoritmayı seçecek şekilde son eleme yönteminde şehirleri seçin ve ona göre otuz tercihinizi belirlemiş olun arkadaşlar. otuz tercihinizi verdikten sonraki süreçte şuradaki kodu kopyala diyorsun. Direkt Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerindeki tercih kısmına, kılavuzuna yapıştırıyorsunuz. Otomatikmen zaten tüm yazılar çıkmış olacaktır. Şu kod sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaptığınız takdirde hem daha sistemli hem daha düzenli olacaktır. Bu tüm için geçerli. Hem lisans için hem ön lisans için hem lise için geçerlidir. Muhakkak bu şekilde başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendi bölümünüzden atama olup olmadığını bu şekilde kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Nitelik koşullarına geliyorsun. Kendi bölümünü yazıyorsun. Kodunu görüyorsun. Daha sonrasında hangi bölüm mezunuysan, lisans, ön lisans, lise. Geliyorsun, nitelik koşulunu yazıyorsun. C T L F deyip aratıyorsun. Bütün hepsini taradıktan sonra artık tercih işlemlerine başlamış oluyorsun sevgili dostum. Evet. Bunun haricinde e, tabii sizin de merak ettiğiniz sorular olabilir. Sormak istediğiniz, birebir cevabını almak istediğiniz sorular da olabilir. E, yarın inşallah bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bu canlı yayında da e, sormak istediğiniz, merak ettiklerinizi sıcağı sıcağına cevap vermeye gayret göstereceğim. Hem bu şekilde daha iyi destek olacağımı da düşünmekteyim. Yetişebildiğim kadarıyla artık sorulara cevap vermeye gayret göstermiş olacağım arkadaşlar. Canlı yayında da tekrar bilgisini aktarmış olurum. Pekala. Genel olarak tercihler nasıl yapılırla ilgili kısmı aktarmış olduk. Umarım her şey gönlünüzce olur. üç bin bir, iki bin bir ve dört bin bir için üzgünüz, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Kendinize şu an için iyi bakın. Kendi bölümünüzden atama varsa muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Asla kaçırmayın. Zaten hepi topu ne kadar alım gelmiş. O yüzden kendi bölümünüzden atama varsa da hiç kaçırmayın derim sevgili dostlarım. Pekala. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.